Emekçileri Kıymar Ferdi Zeyrek Spor Kompleksi ve
Yeni temeller atmak.
Açılışını yeniden Sayın Genel Başkanı, hepimizin yüreğinde ateş yakan, tüm Türkiye'nin dualarla uğurladığı Turgutlu'da yeni bir sayfa açarak halkçı, şeffaf, hesap verebilir çocuk kültür sanat merkezlerimizle eğitimde fırsat eşitliğini merkez ve kırsal mahallelerimizde 700 bin metre kentimizde yaşayan çöl yaka
Bugün burada hem büyük bir gururu hem de derin bir hüznü aynı anda yaşıyorum. Eşim, hayat arkadaşım, kalbim, Manisa Büyükşehir Belediye Başkanımız Mimar Ferdi Zeyrek'in adını taşıyan bu güzel spor kompleksinin açılışında sizlerle bir arada bulunmak benim için tarifsiz duygular barındırıyor. Öncelikle teşekkür ederim. Öncelikle Ferdi sadece bir belediye başkanı değildi. O hepimizin kalbine dokunan, özellikle de gençlerin geleceğine ışık tutmak için çabalayan bir insandı. Amatör kulüplere verdiği destek. Bir kez daha en içten teşekkürlerimi sunuyorum. Bu güzel tesisin Turgutlu'muza, gençlerimize ve spor camiasına hayırlı olmasını temenni ediyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum.
Biz ilçe belediyeleri zaten büyük zorluklarla mücadele ederken bir de malum iktidarın baskısı geldi. Bayrak devraldık. Çok önemli bir bayraktı. Çünkü üzerimizde
Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Türkiye'nin dört bir yanında açılışlar yapıyorduk. Siyaset yapanlar seçimi bir yıl önce kaybettikleri seçimi görüp bir daha seçim kazanamayacaklarını anlayınca işimize geldi bindik dedikleri trenden, demokrasi treninden işlerine gelmeyin. Bir sonraki iktidarına, bir sonraki Cumhurbaşkanına, milletimiz takdir ederse ülkeyi bundan sonra yönetecek olan Ekrem Başkanımıza darbe yaptılar ve Türkiye siyaset tarihine bu kara lekeyle geçtiler. O günden sonra bizler açısından hayat durmadı ama açılışlar, eğlenceli işler bir kenara bıraktık. Açılış törenleri yapmıyorduk. Manisa'mız konserleri iptal etti, kuruluş haftasını yapmadık. Ama bir yandan da toplum Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin çalıştığını, Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin ürettiğini de görmeliydi. Bu yüzden ama o talihsiz kaza 3 ay önce kardeşimizi, evladımızı bizlerden aldı. O günden sonra bugün Manisa'da ilk kez bir açılış törenindeyiz. Belediyecilik hizmetleri ve hayatı boyunca en çok ilgilendiği şey spor yöneticiliği. İkisini bir araya getirip bugün burada Ferdi Zeyrek Spor Kompleksini açacağız. Biraz önce Nurcan kardeşimin de arzu ettiği gibi ismiyle belki bir insan ömrünü aşan sürelerde sonsuza kadar anılmaya devam edecek. Manisa'da siyaset bambaşka bir şekilde gidiyor. Bunun da bütün Türkiye'ye örnek olmasını temenni ediyorum. Kendi memleketimdeki hemşehrilik hukukunu, birbirinin iyi gününe gitmeyi, kötü gününe gitmeyi, birbirinin derdiyle dertlenmeyi, yasını yas bilmeyi. Adı Halk, çünkü Cumhuriyet Halk Partisi ilk akıl etti Ankara'da halk ekmek açıyoruz. Manisa'da halk ekmekler Ferdi'nin en büyük hayaliydi, hızla yaygınlaşıyor. Zaten kendisi ilkini açmıştı. Seçimdeki en önemli vaadiydi. Halk Mandıra duyduğumda bu nereden çıktı dedim. Dedi ki biz özellikle iki meseleyi son derece önemsiyoruz. Bir tanesi bu ülkedeki insanların artık canı burnunda, hayat çok pahalı, emekli bu iktidardan önce 8 asgari, fabrikadaki işçi de aynı vergiyi veriyor. Neye? Elektriğe, suya, telefona, süte, ekmeğe, ayakkabıya, her şeye.
Verginin %65'i fabrikatörle kapıdaki işçiden eşit alınıyor. %22'si 23'ü de maaşlardan kesiliyor. Hepinizin aldığı maaşlardan. Esas zenginler verginin %11'ini ödüyor. Geçtiğimiz günlerde ilan etmiştim. Filistin'de bunca sıkıntı varken Tayyip Erdoğan Trump'ın oğlu Junior Trump'la 13 Eylül Cumartesi günü görüştü diye. Asla buna cevap vermediler, sustular. Bugün gazeteciler bunu Amerika'dan doğrulatmış. Amerikan kaynakları geçen cumartesi 17.30'da Trump'ın oğluyla görüştüğünü doğruladılar. Türkiye'de yalanlayamamıştı zaten. Ama programa iş adamı görüşmesi yazmış, Trump'ın adını yazmamışlar. Bir kere bunu niye yapıyor? İsrail yanarken İsrail'i yaktıran, örneğin dün Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde 14'e 1 ile İsrail'e karşı Filistin'i destekleyen karar alındı. O kararı Trump veto etti. Bu Trump'ın oğluyla gitmiş İstanbul'da gizli görüşme yapmış ve o görüşmede Amerika'daki seyahati sırasında Trump'tan randevu istemiş. Trump'ın oğlu demiş ki o günlerde olmaz, ayın 30'unda olsun, git bir hafta sonra gel. O bir hafta sonra olmaz, 8-9 Ekim'de olsun ama karşılığında bir şey istiyorlar. Ya bizim bu Trump'tan isteyeceğimiz bir tek şey olabilir. Bir tek şey. İsrail Filistin'deki katliamı durdursun, buna yüz verme, buna yol verme. Mani ol buna. Bunu söylemek varken, Trump'la bu konuyu görüşmeye gitmek varken, bizimkinin hadi bakın nasıl görüşmeyi inkar edemediyse bunu da inkar edemez. Trump'ın oğluna diyor ki bana bir randevu ayarlarsanız Trump'la canlı yayında bütün dünyanın gözünün önünde Amerika'dan 300 tane Boeing uçağı almanın siparişini sözünü veriyorum. Bu şartla görüşme ayarlamaya çalışıyorlar. Filistin'i yalnız bırakan, kendi iktidarı için Trump'la anlaşan, Trump'ın icazetiyle 19 Mart darbesini yapan Tayyip Erdoğan'ı kınıyorum ve bir an önce bu görüşmeye açıklık getirmeye davet ediyorum. Partimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Bu ülkeyi 100 yıl önce hep beraber kurtardığı, Cumhuriyeti hep beraber kurduğu gibi hep birlikte olacağız. Güç verenlere, yanımızda duranlara, kötülüğe karşı dua edenlere, kötülüğe karşı yürüyenlere, kötülüğe karşı mitinglere koşup gelenlere, televizyonlarının başından dualarını yollayanlara şükranlarımı sunuyorum. Memleket havası iyi geldi. Hepinizi çok seviyorum. En güzel günlerde hep birlikte olmak üzere hepinizi saygıyla selamlıyorum. Buraya bu Ferdi Zeyrek ve ailesiyle dayanışma öyle bir noktaya geldi ki her gün her gün bana bir şey iletiyorlar, onları yolluyoruz. Ama ben buraya geleceğim, spor tesisi açacağım. Beni ziyarete gelen Ankara Gücü yönetimi dedi ki bizim için çok kıymetli Ferdi Başkanımızın formasını eşine yollar mısınız? Bu Ankara Gücü yönetiminden Ferdi Başkan'a, kızlarına, eşine. Ayrıca bir de Ayşe Kulin yazdığı kitabı evdeki herkese ayrı ayrı imzalamış. Hepsi bütün kızlara var şeyde kalmak için. Bunları da burada basının önünde teslim etmiş olalım.
Gürel Kültür Merkezi, Manisa Büyükşehir.